on altı Ekim iki bin yirmi beş Perşembe. Taceddin Kutay, Akşam Gazetesi. Devlet yönetmek belediye yönetmeye benzemez. B. Devlet yönetmek belediye yönetmeye benzemez. Oldukça üst perdeden, hal bildirir bir tonda dillerine pelesenk ettikleri bu cümleyi zannederim hepiniz hatırlarsınız. üç Kasım iki bin iki seçimleri neticesinde üç yüz altmış beş milletvekiliyle parlamentoya giren AK Parti ve henüz siyasi yasaklı olan Erdoğan'ı bu sloganda henüz ülke yönetiminde hiçbir sınama şansını elde etmeden tenkit etmeye başlamışlardı. Ülke yönetmek ciddi iştir. Dahiliyesi var, hariciyesi var, askeriyesi var, maliyesi var, var oğlu var. Beceremez bu adam, üç vakte kadar gider. Fütürizmin en konforlu cümlesi üç vakittir bildiğiniz üzere. Üç dakika, üç gün, üç hafta, üç ay, üç yıl, otuz yıl. Evet, üçüncü onuncu yılını sürüyor iktidarda Erdoğan. Bu öngörüde bulunanlar hala yalancı çıkmış değil zira üç vakit konforlu bir öngörüdür. Dış politikasıyla Türkiye'yi tüm dünyada yalnızlaştırdı denildiği de hatırınızdadır. Gidilen kapılara gidilmemeye başlandıkça yalnızlaştığımız tezinden hareketle böyle bir şey söylediler malumunuz. Şimdi gidilen kapıların sahipleri şu veya bu vesileyle tek tek Türkiye'nin kapısını aşındırmaya başladı. Alman gazeteci Julian Reichelt, Şarm el Şeyh'teki görüntü üzerinden bir tweet attı dün. Dört lider masada, Alman Başbakanı Merz, iz düşüm olarak Erdoğan'ın tam arkasında bir saksının yanında sandalyede oturuyor. Bu görüntüyü paylaşmış Reichelt ve Almanya'nın dünyadaki yerini soran olursa saksının yanında dersiniz yazmış. Hakikaten şayanı hayret bir durumdur bu. Orta Doğu tartışılacak, Filistin hakkında, İsrail hakkında, Gazze hakkında bir hükme varılacak ve o masada Avrupa'nın büyük devletlerinin hiçbiri yer almayacak. Vekaleten Amerika yer alıyor zaten. Almanya, Amerika'dan başka hangi pozisyonu temsil edecek ki o masada? Kendisine ait bir pozisyonu, söyleyecek bir sözü olabilen ve illaki herhangi bir ağırlığı olabilen aktörlerin oturabildiği bir masaydı o. Gazze mevzuunda dört aktör oturdu. Le Figaro bu durumu Erdoğan üzerinden yorumlarken, Recep Tayyip Erdoğan, acteur stratégique du cessez-le-feu entre Israël et le Hamas başlığını uygun gördü. Erdoğan, ateşkeste stratejik aktör. Haberin ilk paragrafında ise konuyla ilgili söylemek istediği her şeyi özetlemiş Fransız gazetesi. Türkiye Cumhurbaşkanı, Gazze'deki barış anlaşmasında kilit bir aktör olarak kendini kanıtladı. Şimdi dönüp şöyle bir bakın çevrenize. Devlet yönetmek, belediye yönetmeye benzemez diyenler arasında, yahu bu adam bu işi hakikaten de layığıyla yaptı, başka türlü düşünmüştük ancak bizi mahcup etti diyen bir civan merte denk geldiniz mi? Elbette gelmediniz.
Bir başka şey bulundu zira hemen akabinde. Kulp üstüne kulp bulundu. Vallahi izahi çok uzatmadan ne olduğunu kısaca söyleyelim. Erdoğan belediyeyi belediye yönetir gibi yönetti, devleti devlet yönetir gibi. Hakikaten devlet yönetmek belediye yönetmeye benzemez. Fakat unutmayın, belediye yönetmek de devlet yönetmeye, parti kongrelerinde denge yapmaya benzemez. İdare ettiği şehirde bir haftadır su akmayan, sokakları çöpten geçilmeyen, toplu taşıması sürekli aksayan belediye başkanlarının diplomasi hakkındaki görüşlerine yer veren muhalif gazetelerin de es geçtiği şey tam olarak bu. Belediye yönetmek, belediye yönetmeye benzer. Şimdi Allah aşkına, hâlihazırda yönetmesi gereken şeyi yönetemeyenlerin diplomasi hakkındaki çıkarımlarına kulak asıp da ne öğreneceğiz ki? Bir teviye hoşnutsuzların bir başka hoşnutsuzluk bahanesini dinlemekten başka elimize bir şey geçmeyecek. Öyleyse soralım. Efendiler, Türkiye uluslararası arenada gerçekten iddia ettiğiniz gibi etkisiz bir aktör müdür? Yoksa her sözüne bizden ziyade inandığınız ecnebi analistlerin hidayeti gibi kilit aktör müdür? Bu kilit aktör olma yolculuğu esnasında Erdoğan'ın oynadığı rolü gerçekten mi görmüyorsunuz yoksa İtiraf etmek mi işinize gelmiyor?